Assalamu alaikum.
Ve aleyküm selam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere PlayStation 3'e WEBMAN nasıl yüklenir onu anlatacağım. Çünkü bununla ilgili çok soru geliyor. Yani Webman'in linkini nereden bulacağız ya da nasıl yükleyeceğiz şeklinde. Bazı yükleyen arkadaşlar da fan ayarlarıyla alakalı sıkıntı yaşamışlar. Ondan dolayı bunun nasıl yükleneceğini size anlatacağım. Arkadaşlar şu sayfayı açacağız. Bu sayfanın linkini videonun altına ekleyeceğim ben. Şurada gördüğünüz WEBMAN Mod 486 versiyon 1.47.27 arkadaşlar. Şuradaki download butonuna basıp bunu indireceğiz. Bu arada flash diskimizi de bilgisayarımıza bağlayalım. Dosya inerken şuradan aramadan devam et diyeceğiz. Dosyamızı indirdi. Klasörü de göster diyelim. Ben daha önce eski versiyonunu indirmişim buraya zaten. Şimdi silelim. Bunu kopyala yapıp flash diskimizin ana dizinine yapıştıracağız arkadaşlar. Herhangi bir klasör içerisine atmayın. Yoksa PlayStation 3 bunu görmeyecek. Bunu attıktan sonra flash diskimizi PlayStation 3'e takıp yükleme yapacağız arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar PlayStation 3'ü açtık. Flash diskimizi de PlayStation 3'ümüze taktık. Şimdi burada Enable yapalım öncelikle. Enable yapmazsanız Package Manager çalışmayabilir arkadaşlar. Evet, şimdi buradan benim cihazımda zaten WEBMAN yüklü. Buradan install package files'e geliyoruz. Standarda gireceğiz arkadaşlar. WEBMAN zaten en altta. En son versiyon 1.47.27. Buna X'e basıp yüklüyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar Webman'in PKG'sini yükledik. Şimdi asıl yükleyici burada. Burada Light versiyon için diyor, X'e basın diyor. X'e basıyoruz. Şu an Webman'i kendisi kuracak ve cihaz tekrardan açılacak arkadaşlar. Evet, cihazımız tekrar açıldı. Joystick'imizin düğmesine basalım. Şimdi yükledikten sonra arkadaşlar bunu artık silebiliriz. Bununla işimiz kalmadı. Arkadaşlar WEBMAN CFW cihazlarda cihazı açtıktan bir 10 saniye kadar sonra ekranın sağ üst köşesinde uyarı veriyor zaten size. Size bir uyarı verecek. WEBMAN loaded diye, WEBMAN yüklendi diye bir uyarı verecek. CFW cihazlarda o şekilde. HEN cihazlarda ise Webman'i kullanabilmeniz için HEN Enable yapmanız lazım arkadaşlar. Yoksa menünüzde gözükmeyecek bu. Evet, gördüğünüz gibi HEN Enable yaptıktan sonra arkadaşlar WEBMAN buraya geldi. Size Webman'le ayarlarıyla alakalı birkaç şey göstereceğim. Yani ihtiyacınız olan şeyleri göstereceğim. Şu şekilde göstereyim. Webman'e giriyorsunuz. En üstte bir daha X'e bastığınızda burada Web PS3 Webman Setup diyor arkadaşlar. Buradan fan ayarlarınızı, ilk önce fan ayarlarınızı yapmanız lazım. Çünkü WebMan'i yani ilk defa yüklüyorsanız fan ayarlarınız değişecektir. Fanınız büyük ihtimalle yüksek bir hızda çalışacaktır arkadaşlar. Eğer ki fan ayarınız burada auto'daysa bunu manuele getireceksiniz arkadaşlar şu kısımdan. Benim cihazımda fan ayarı şu an 25'te arkadaşlar. Yani 25, 30, 35, çünkü yaz ayları da geliyor. Havalar ısınacağı için 35'e kadar çıkarabilirsiniz. Yani 35'te belki biraz fan sesi fazla çıkacaktır. En makul olan arkadaşlar 25'tir. Yani şurada dikkat etmeniz gereken şu sol tarafta CPU, RC, CPU ve RCX diye, yani işlemci ve ekran kartının sıcaklıklarını gösteriyor arkadaşlar burada. Yani yaz ayları da geliyor. Yani mümkün mertebe 70'i geçmeyecek şekilde ayarlayın. Fanınızı da yani çok fazla ses çıkarmayacak şekilde ayarlamaya gayret edin arkadaşlar.
Yani 30'u mümkün mertebe geçmeyin. Çünkü 30 25'ten sonra aslında ses çıkarmaya başlıyor. Ben çünkü 23-24'e kadar düşürmüştüm. Baktım ki işlemci ve RCX'in sıcaklığı 70'in üzerine çıkmaya başladı. Tekrar 25'e getirdim. Yani 25'te benim cihazım güzel bir şekilde çalışıyor. Yani en sıcak ortamlarda bile 70'i görmüyor, yani 60-65 o civarda çalışıyor. Yani bu da bana sıkıntı çıkarmayacak. Ayarlarda nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi fan ayarı, şimdi şurada 3 tane ayar var arkadaşlar. Manuel ayar 25, PS2 emülatör bu da 25. Burası da zaten normalde WEBMAN'i ilk açtığınızda bir 30'larda falan herhalde olması lazım tahminim. Siz bunu 25'e getirin. Sonra şuradan CPU RCX bölümünden işlemcinin sıcaklığını kontrol edin arkadaşlar. Sıcaklık en fazla kaça kadar çıkıyor? Yani 70'i geçiyorsa bu setup bölümünden tekrardan bu fanın ayarını biraz yükseltin. Yani 27, 28, 30 o civara kadar getirebilirsiniz. Yani 70'i geçmesin işlemcinizin ve ekran kartınızın sıcaklığı 70'i geçmesin. Siz bunu 30-35'e getirmenize rağmen halen sıcaklık 70'i geçiyorsa arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim, PlayStation 3'ün orijinal fan hızı hiç çalışmıyor diyebilirim. Çünkü otomatikte şurada gördüğünüz gibi 68 yazıyor. Yani 68 dereceye geçene kadar fan çalışmıyor arkadaşlar. Bir 70-80'e kadar gördüğü olur yani. Çünkü işlemciyi ona göre ayarlamışlar. Yani bir 70-80 orijinal cihazlarda normal bir şey. Zaten 90'ı gördüğü zaman da arkadaşlar sizin ekranın sağ üst köşesinde Danger diye bir uyarı verir. İşlemcinizin sıcaklığı ya da ekran kartınızın sıcaklığı 90'ı gördüğünde ekranın üst köşesinde uyarı verecek. Sürekli bu şekilde 80-90'larda çalışırsa cihazınız belli bir şeyden sonra kırmızı ışık hatası verecektir. Çünkü işlemcinin alt kısmında anakarta bağlı olan lehimler var arkadaşlar. Onlarda çatlama, kopma, bozulma oluyor. Ondan dolayı da işlemciniz bozuluyor arkadaşlar yani. Onun tamirini tabi yapıyorlar. Yani biraz ücreti yüksektir. Her yerde yapamıyor onu. Elinde makinesi, cihazı olan kişiler yapabiliyor bunu. Arkadaşlar fan ayarı bu şekilde. Yani benim cihazımda 25. Siz de isterseniz aynı şekilde yapın. İşlemcinizin, ekran kartınızın sıcaklığı da 70'i geçmiyorsa bu şekilde alt tarafta save yazan kısımdan bunu kaydediyorsunuz arkadaşlar. Bastığınızda zaten eğer ki fanınız yüksek hızda çalışıyorsa bastığınızda direkt fan hızını düşürecektir yani.
Bir de şurayı göstereyim size. Şurada IDSP Memory Setup diyor arkadaşlar. Burada sizin cihazınızın nasıl diyeyim yani telefonlardaki IMEI numarası gibi bir numara var. Şurada bir PCDI demiş, bir de IDPC demiş. Yani iki tane numara var. Şurayı işaretleyince büyük ihtimalle buradaki numaralar gözüküyor. Bu ne işinize yarayacak sizin? Eğer ki cihazınız banlanırsa arkadaşlar buradaki numaraları değiştirerekten ancak banı kaldırabilirsiniz. Yani burada gerçekten işe yarar bir cihazın numarasını da tutturmak çok zor arkadaşlar. Yani artık nasıl yaparsınız onu bilmiyorum. Allah kimsenin başına vermesin. Buradaki numaraları değiştireceksiniz ve ban yiyen PSN hesabınızı da değiştireceksiniz arkadaşlar. Yani buradaki numarayı değiştirdiniz ama aynı PSN hesabıyla tekrar girerseniz yine o numara da ban yiyecek bu kez. Anladınız mı? O yüzden yani hem bu numarayı değiştirmeniz lazım hem de PSN, yeni bir PSN hesabı açmanız lazım kendinize. O şekilde kurtarma ihtimaliniz var. Diğer bir ayar da arkadaşlar, şurada zaten Files kısmında dosya yöneticisi var. Yani çok bir işe yaramıyor aslında. Ben Multiman'dakini genelde kullanıyorum. PS3 Map demiş. Buradaki ayarları ben hiç kurcalamadım. İşinize yarayacak. Şurada refresh bölümü var arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Yani cihazınızda Multiman klasörü vardı. Games klasörü vardı. Büyük harflerle yazılan. Biz Multiman oyunlarını onun içerisine atıyorduk arkadaşlar. Buradan refresh yapıyorsunuz. Refresh yaptıktan sonra cihazınızı tekrar kapatıp açtığınızda buradaki oyunlar direkt Webman'de ana ekranda çıkıyor arkadaşlar. Misal burada Webman'e bir oyun yüklediniz. Yani cihazınıza bir oyun yüklediniz. Games klasörüne bir oyun yüklediniz. O oyunun burada görükmesini istiyorsanız arkadaşlar buradan Webman ayarlarına girip buradan refresh yapacaksınız ve cihazınızı tekrardan başlatacaksınız. Yoksa Webman menüsünde bu oyununuz gözükmeyecek arkadaşlar. Çıkalım biz buradan. Yani burada zaten başka da bir ayarımız yok. Yani şurayı kastediyorum arkadaşlar. Yani şurada benim iki tane PlayStation 3 oyunum var. Mesela bir üçüncüyü yüklediğim zaman oradan ayarlara girip refresh yapacağım. Ve daha sonra cihazı tekrar başlatmam lazım. Yoksa üçüncü oyun burada gözükmeyecek yani. Ya da buradan bir oyun sildiğinizde, mesela Tekken 6'yı sildiğim zaman ben Multiman'dan Tekken 6'yı sildiğim zaman bu Tekken 6 sürekli burada gözükecek yani. Refresh yapacaksınız. Cihazı tekrar başlattığınızda bu liste yenilenecek.
Arkadaşlar WEBMAN bu şekilde yükleniyor. Bize getirisi nedir bunun? Yani şimdi bir oyunda mesela online'a girmek istediğinizde arkadaşlar, şu an cihazımızı enable yaptığımız için yani cihazımızın kırık özelliği aktif hale geldi. İnternette ban yememek için üçgen ve R2 tuşuna basacağız. Ama oyunun üzerine gelmeniz lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranın sağ üst köşesinde CFW özelliği silindi diye bir yazı çıkıyor. Yani İngilizce bir yazı çıkıyor. Ve bip sesini duyuyorsunuz. Bu bip sesini duyduğunuzda arkadaşlar cihazınızın kırık özelliği gidiyor ve cihazınız orijinal, bir nevi orijinale dönmüş oluyor. Arkadaşlar daha sonra PSN'den giriş yaptıktan sonra oyunumuza girebiliyoruz arkadaşlar. Yani bir noktada ne yapıyor işte Sony'yi kandırmış gibi bir şey oluyor ama ne kadar etkili ona bir şey diyemem. Ben yani online oyunlara giriş yaparken bu şekilde giriş yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar oyunların online olması, yani devam etmesi biraz da size kalmış bir şey yani, çünkü birçok oyunda online özelliği var. Fakat oynayan kimse olmadığı için yani serverlar tamamen bomboş arkadaşlar. Yani misal bu oyun, ben çok seviyorum bu oyunu. Yani PlayStation 3 tamiri vesaire yapan arkadaşlar yani oyun yüklerken ekseri hep Blur'u yüklüyorlar. O oyunu da ben hiç sevmedim yani, çok gıcık bir oyun. Ama bu oyun 10 numara. Ama bunda da yani online oyuncu ya da kullanıcı bulmak çok zor arkadaşlar. Yani bana çok fazla denk gelmiyor. Çoğu zaman girdiğim zaman lobiler hep boş. Gördüğünüz gibi bu şekilde giriyorsunuz, boş. Bazen denk geliyor ama yani 2-3, yani oyun oynamanız için herhalde en az 3 oyuncu kullanıcı ya da 3 ya da 4 oyuncu olması lazım burada. Sayıyı 3 ya da 4 sayıyı bulduğunuz zaman arkadaşlar burada oyun otomatik olarak kendi başlıyor zaten online oyun. Şuradan bir yarış açalım hemen.
Oyunun kontrolleri gayet basit arkadaşlar. Yani bazı yarış oyunları gibi arabayı yola sığdırmakla çok uğraşmıyorsunuz. Yani gerçekten kontrolleri çok hassas yapmamışlar. Araba yola sığdırması gayet kolay. Yolda tabi tuzaklarla dolu arkadaşlar. Önünüze geçen rakibinizi tuzaklarla işte engellemeye çalışıyorsunuz. Oyunun amacı bu. Ve siz ilerledikçe, her etapı geçtikçe arkadaşlar daha iyi arabalar veriyor size. Tabi yani yarışları mümkün mertebe birinci olarak bitirmeniz gerekiyor. Çünkü birinciye, ikinciye, üçüncüye hepsine farklı puanlar veriyor. X tuşuna bastığınızda arkadaşlar, yani alttaki gördüğünüz gibi nitronuz dolduğunda X tuşuna bastığınızda önünüzdeki tuzağı aktif hale getirerekten rakibinizi engellemeye çalışıyorsunuz ve bu şekilde birinci olmaya çalışıyorsunuz. Böyle bir oyun. Gayet zevkli. İki kişi de oynanabiliyor. Yani split screen. Bir ekranı ikiye bölerekten iki kişi de oynayabiliyorsunuz bu oyunu. Arkadaşlar WEBMAN nasıl yüklenir diye yani çok mesaj geldiği için bu videoyu çektim. Yüklemesi gayet basit. Programın linkini de zaten videonun altına koyacağım. Ama bazı arkadaşlar niye bilmiyorum. Yani her şeyi hazır hale getirmemize rağmen halen yükleyemiyorlar, indiremiyorlar. Abi ben indiremedim, yükleyemedim diye mızmızlanıp duran insanlar var. Onlara da yani yapacak bir şeyimiz yok. Yani yapamıyorsanız uğraşmayın arkadaşlar. Yani cihazınızı bozarsınız. Çünkü bu işlemler çok basit işlemler yani. Bunlara daha iyi yapamayan bir insan hiç bulaşmasın yani. Kopyala yapıştır yapamıyor adam yani. Onu yapamıyorsa ben yani ne yapabilirim ki ona?
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar online oyunların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda bunu belirtin. Ona göre ben de ona göre videolar çekeceğim. Yani benim ismim de zaten orada göründüğü gibi Akrep Taha. İsmimi ekleyip de hangi oyun oynamak istiyorsanız mesela bu oyunu da online'da beraber oynayabiliriz. Yani akşamları genelde müsait oluyorum. Belli bir saat belirleriz. O saatte girmek isteyen girer. Beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi lobi bomboş yani. Kimse girmiyor. Artık oyun zaten bu oyunu çok fazla bilen de yok yani. Dediğim gibi bu oyun yüklemesi yapan arkadaşlar genelde hep standart oyunları yüklüyorlar. Ondan dolayı da herkes hep o oyunları biliyor. Ben bu oyunları nereden indirdim? Mağazadan indirdim arkadaşlar. Yani PKG mağazası var. Yani daha önce mesela Thanos mağazası vardı. 4.85'te versiyonda Thanos mağazası çalışıyordu ama şu an Thanos mağazası da çalışmıyor. Yani 4.86'ya güncelledikten sonra Thanos mağazası çalışmamaya başladı. Ondan dolayı sildim ben onu, kaldırdım. Zaten hemen hemen aynı oyunlar yine PKG mağazasında da var. Ve o mağazada arkadaşlar yani mesela bir oyunu yüklerken internetiniz kesildiğinde veya duraklatmak istediğinizde şey yapabiliyorsunuz. Yani oyunu daha sonra açtığınızda devam ettirebiliyorsunuz. Kaldığınız yerden yükleme devam edebiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar hoşça kalın. Görüşmek üzere.